Şey yap.
Evet sevgili arkadaşlar.
Dur ben şapkamı düzelteyim ya.
Kanalımıza hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra pikniğe geldik.
Sen bırak onu, onu bırak.
Akşam soğuk buz gibi. Şubat ayında piknik mi olur? Oluyor işte.
Abi ben bunu yaparım sen al al.
Balık nerede balık?
Sen abi sen git işte sen al al. Tamam.
Tabak yok mu?
Hı?
Ha, hayır tabak da var. Tamam.
Tamam.
Biz balık mı yiyeceğiz şimdi?
Evet.
Evet abi.
Palamutlar.
Tavuk almadınız mı?
Efendim?
O ne ya?
Palamut.
Sanki o şeye benziyor. İthal palamut mu?
Yok.
Yok abi yerli yerli Karadeniz Karadeniz.
Yerli. Karadeniz.
İthal palamutsa ben ağzıma sürmem ama soğan peynir yerim.
Karadeniz abi Karadeniz.
Büyük palamutu ya.
Bakayım ben ona bir.
Dur pişirin bakarsın.
İnan ki şu an bakmak istiyorum ya.
Yok bakma.
<laughs> Ya İthal'a benziyor vallahi.
Karadeniz.
Yok ya ithal değil ya.
Abi bu mevsimde ithal olmaz ya.
İthal her zaman on iki ay var.
İthal olur mu?
Tam on iki ay var da şu anda balık mevsimi ya. Şu an olmaz.
Ben de geleyim mi Ercan?
Sen bilirsin. Ben istersen gel. Ha şu şeyler de versene Sebahattin abi.
Ben korkarım o zaman. Ne?
Şunları da pişireceğiz.
Evet sevgili arkadaşlar, burada mangal kendini yakamıyorsun. Orada yukarıda pişiriyorlar. Hele gidip pişirelim bakalım.
Ben korkarım ama.
Ben hemen geliyorum sen yani. İki dakika hemen orada bir çekeceğim.
Tamam.
Bir de balığa bakacağım.
Tamam.
Beni kandırıyor şimdi. Niye tavuk almadınız?
Ya et alacaktık balık şey yaptık ya. Sen de sen sana tavuk alırım. Bizim buradan alırım, ileri alırım sana.
Kapalı kapalı.
Kapalı mı?
Ne abi?
Bak kasap kapalı mı?
Kasap yok abi burada. Sezon bitti ya. Sezon kapalı abi. Yazın.
Bunlar kapalı.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Başka bir şey var mı?
Bir de şu, şunlar var. Ben sana alır gelirim diyorum Çetin abiciğim. Sen hiç üzülme.
Evet arkadaşlar, burada böyle hazır mangallar var.
Ne kadar?
altı lira abi.
Tamam. Tamam.
Burada hazır mangallar da yapıyorlar. Ne güzel. Kolaylık işte.
Çetin abi.
Hı.
Sebahattin abi gelsin ben sana gidip tavuk alayım geleyim.
Yok abi yok.
Vallahi yakın ama şurada ya.
Yok.
O zaman yiyeceksin.
Yok yemem.
Aa almadı.
Yemem abi.
Bunları.
Hı?
Daha yıkayayım mı?
Yok.
Gerek yok mu sana?
Yok canım, orada yıkamadım ben.
Yıkadı. Ama kanı duruyor ya.
Evet mangallar gördüğünüz gibi. Burada çay suyu da var. Boşuna aldım mesela diyeyim. Size çay alacağım.
Çayı aldım çayı.
Ha.
Çayı aldım da termos aldım su almak için.
Balığı şu köşede mi yaptın?
Buyurun. Aa, lan bunun karı var ya şuraya ya.
Bir, iki, üç, dört.
Allah razı olsun. Şeyleri de getirelim. Biberlerimizi.
Vay maşallah vay.
Al.
Ben getireyim.
Yok yok, sen çekimine devam et.
Ne bu ya?
Sen bu işi biliyorsun. Sen kendin pişiriyorsun. Onlar pişirmiyor mu?
Evet. Yok.
Öyle mi? Ha. Şöyle öğreniriz. Etini, tavuğunu getirip burada kendin pişiriyorsun. Kilosu ne kadardı?
Altı lira.
Kilosu altı lira sevgili arkadaşlar.
Buranın hepsi altı lira çıktı şu anda. Çetin abi.
Burada gördüğünüz hepsini pişirmek altı lira. Hiçbir şey de beleş.
Hepsi de kiloyla tartıyor. Ne kadar istersen on kilo getir.
He. Kilosu altı lira, on kilo gelsin altmış lira. Hiçbir şey de inancı. Kömürden ucuz.
Yok yok. Evet.
Vallahi.
Hem de temiz ya.
Evet.
Ha almışım ya, hakkını versin ya. Orada dur da ke- köpekler saldırmasın. Köpekler diyorum sahip çık, gelir çıkarmasan üstüne.
Oraya oluyor mu?
He? Hepsi yanıyor yani.
Ha, ne güzel ya.
Tuz alabilir miyim?
Burada üşümeyiz ya.
Yok, burada üşüme yok abi. Üşüme buraya geleceksin. Abilere yardım edecek.
Evet ya. Burası çok sıcak inancı.
Hı. Çöpümüzü burada Çetin Bey. Her şey hijyenik. Pırıl pırıl.
E şey, evet.
Değişmiyor mu?
Değil.
Biraz ne yapıyor lan?
Ha, gelir o.
Dayı da ezan okumadan namaz kıldı diyor. Dayı biraz acele istiyor.
Şöyle bir tabak vardı, onu getireyim.
Bayağı acele etti burası.
Şuraya Çetin abi.
Hacı abi gel hele. Oldu mu?
Yok yok. Daha yanıyor.
Şimdi çevirdi, dur.
Daha yeni mi çevirdik tamam.
Evet. Oo.
Oldu herhalde, oldu.
Tepsi var altına. Ona gerek yok.
Dur.
İleride birini balıkları birine koy.
Tamam, biberlerimi koyalım. Canım abi.
Çekin canım. Çekin.
Biraz geç oldu ama güzel oldu.
Çok sinirlendin ama olsun.
<laughs> Piştin bakın Sebahattin abi.
Pişmiş ya, tamam abi.
Emin misin?
Pişti abi.
Bir biraz daha pişiyor. Biraz altına.
İşte sevgili arkadaşlar bitti. Bitti demeden pardon. Pişti.
Beykoz'dan yakaladık, Beykoz'dan.
Şimdi de
Beykoz palamutu bunlar.
Hepsi topladı on beş dakika falan.
Biberler pişmedi ama daha.
İyi iyi yeter.
Yeter yeter.
Evet.
Yeter, acız hemen yiyelim abi.
Ya Çetin abi sen böyle aceleci değildin bu. Niye böyle yaptın ya? Eve gideceğiz diyor.
Abi
Yemeğimizi yiyek eve gidelim diyor.
Öyle mi diyor?
Sebahattin abi mescit bir sıcak var ya. <laughs>
Valla tamam mesleğe gideriz abi.
Su da var. Su da var. Yok yok sıcak. Fırın gibi oldu.
atacak yer var mı orada?
Var var hepsi var. Bak hamam bile var.
Evet sevgili arkadaşlar. Hemen gidelim.
Hemen gidelim. Buyurun.
Şöyle bir önden gideyim. Sizi çekmiş olayım.
Abi. Ücret alacak mı abi?
Tamam verdim ben, gel.
Gel gel. Tuzu da git.
Aldın mı?
Tuzu da git.
Verdin parayı.
He he gel, ben verdim mi gel.
Bir daha, bir daha vereceksin.
Bu ışıklar yanıyor mu?
Işıklar yanıyor abi. Sen şimdi masaya otur, hemen ışıklar yanar kendiliğinden. Otomatik onlar.
Ne diyorsun ya? Ne güzelmiş ya.
Tabii tabii. Oturduğun zaman hemen yanıyor abi. Otomatik.
Ay maşallah be.
Bir de bu masa çok uzak. Nasıl yapacağız Çetin?
on dakikada mangal işte.
Şimdi ne yapıyorsun biliyor musun?
Heh.
Üçümüz şöyle oturalım. Tamam abi.
Aynen sen oraya çek. Bak bir kişi oraya, bir kişi de şu köşeye oturur.
Tamam abi.
Anladın?
Yok iki kişi buraya otursun, bir kişi şuraya otursun.
Hemen ne bu?
Ha, tamam yeter.
Aynı şey. Ne değişiyor?
Şeyi şuraya koy. Şeyi getireyim mi?
Ya.
Evet hocam.
Yok. Sevgili arkadaşlar bize afiyet olsun. Yemekten sonra görüşürüz inşallah.
Bunları sıkayım mı abi?
Evet sevgili arkadaşlar. Biz ne yaptık?
Şey düzgünüz değil mi? He?
Ha, biz mangalımızı yaktık. Yemeğimizi yedik.
Evet, Çetin abi soğan yedi, kuru soğan.
Sonra sonra akşam namazına geldik. Akşam namazını kıldık. Burada muhabbete daldık. Yatsı ezanı okundu, değil mi?
Evet. Yastığı sandım.
Ondan sonra yatsı namazını da kıldık.
Camide çok sıcak, onun için dışarı çıkmıyoruz.
Şimdi yine muhabbete daldık. İnşallah sabah namazına da kovmazlarsa buradayız.
Çetin abi bizim evden sıcak. Burada kalsak ne olur bu akşam?
Çok iyi olur.
Tamam.
Evet arkadaşlar, bugün de kapanışı camiden yapalım. Bizi izlediğiniz için
Teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz. Camimizi de bir çekersen çok güzel olur.
bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Cami ne? Şey ya, mescit, ufak mescit. Şöyle döneyim. Bugün e, abim köyden geldi ve bize çıkınlar getirmiş.
Çıkan ne ya?
Ha, çıkın ne? Yani erzaklar getirmiş. Şimdi onları açacağız.
Onları sizinle paylaşalım istedik.
Burada şöyle buradan başlayalım hemen. beş kilogram Elazığ helvası.
Tepsiye mi dökeyim?
Evet sevgili arkadaşlar. Burada üzüm var. Bizim Elazığ'ın meşhur beyaz biberleri.
Dur boşaltayım.
Çok iyidir bunlar. Çok lezzetlidir. Bu ne kadar büyük leğen getir almışsın Gül öyle. Evet sevgili arkadaşlar, gördüğünüz gibi
Bunları tamam
Böyle. Ana. Evet sevgili arkadaşlar. Biberimiz Elazığ'dan gelme. Böyle mor üzüm, beyaz üzüm. Abim getirmiş. Nurettin abim. beş kilo peynir. Salamura Elazığ peyniri. Ee, dut pekmezi.
Pekmez.
Bitti mi? Daha bitmedi. Daha bitmedi. Böyle devamlı pekmez. Böyle devamlı pekmez. Başka ne var acaba? Ha. O da pekmez. Hepsi dut pekmezi. Evet.
Var pekmez.
Evet, pekmez. Biliyorum ben. Ondan sonra asıl çıkınımıza geçiyoruz. Evet sevgili arkadaşlar. Yengem sağ olsun bize erik, erik çiri koymuş. Erik çiri. Erik çiri. Bu ne?
Kuru şey, kara üzüm.
Erik, erik.
Erik kurusu.
Erik. Çok teşekkür ederiz yenge.
Ellerine sağlık. Çok teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Dut. Bu da dut sevgili arkadaşlar.
Salça.
Bu salça.
İki kilo demiştim. Niye az?
Bu salça.
İkişer kilo istemiştim.
Bu da salça.
Bu domates, o biber.
Biri, biri domates, biri biber, evet.
Ama az gelmiş.
Ondan sonra sevgili arkadaşlar. Oo, asıl
Bomba.
bomba burada, evet. Orjik. Maşallah.
Çok teşekkür ederim.
He. Çok teşekkür ederiz. Nurettin abi, yenge, ellerinize sağlık. Ee, Allah razı olsun. Başka ne vardı? Bir, bir tane daha helva vardı. O da orada. Videomuzu kapatalım. Allah'a emanet. Hoşça kalın.